Arkadaşlar bugün abimle birlikte ne oynuyoruz abi?
Bullet League.
Ben, arkadaşlar ben ben dün yükledim bu oyunu, o yüzden birinci karakterliyim.
Bullet League.
Abimde nadir karakter var, iki tane. İki tane miydi abi?
Evet.
O yüzden oyunu da pek bilmiyorum.
Ben de üç gün önce yükledim.
Üç gün önce. Ben daha dün yükledim abi.
Of. Çok güzel bir silah geldi. Taramalı var ya.
Minigun.
Aynen.
Şu ne oluyor ya şunu vurunca? Bir şey de olmuyor abi, bende roket var, roket.
Aa, Karyo Kargo şimdi gelmiş.
Nerede?
Hani P U B G'de var ya.
Biliyorum biliyorum.
Birleşikler. Onlar.
Biliyorum. Nerede ya?
Bilmiyorum ki.
Abi bir de ben rastgele gizli yer bulmuşum ha.
Ben ben şu an üç kere buldum.
Duvar geçmelik.
Karyo Kargo'yu görüyorum da şu an.
Ama bir tane daha yani yok artık ya.
Sen böyle taş gibi bir şey var ya, onları kaz.
Biliyorum.
Duvar yap.
Alan geliyormuş. Ya ben güvenli bölgeyi bulamadım da durmuyor. Abi durmuyor.
Ne?
Alan.
Ya.
Ya o taraftaymış, yukarıda gösteriyormuş. Koş.
Karyo Kargo nerede ya?
He, geldim güvenli bölgeye.
Ben de geldim şimdi.
Oh. Abi ya yeter artık. Abi ben buldum ki kargoyu.
Tamam, amcam da yüklesin oynayalım.
Ben buldum ki kargoyu.
Karyo Kargo'yu buldun mu?
Buldum. Kırıyorum.
Kırma sakın.
Kırdım. Ya aynı aynı şey geldi. Aynı silah geldi, roket. Abi oyun kazıkladı beni. Gördün değil mi?
Bak kafana bak. Oha. Sen kimsin?
Abi ben ayı gibi saldırırım.
Kimsin? Hayır.
Abi ben ayının tekiyim çünkü. O, oyunun teki kazandı. <laughs> Oyunun teki kazandı. <sighs> Abi bu arada o drop gibi şey var ya, o nasıl okunuyor?
Online oyuna bassana. Ne?
O nasıl okunuyor?
Deni mi?
Hayır, kargo gibi var ya P U B G'deki drop düşüyor ya, onun gibi var ya, çanta gibi buzlu.
Karyo Kargo.
Karyo. Öyle okunuyor. Ben de o zaman o videoda öyle söylerim.
Karyo. Sen Y S B G. Durdurdun mu videoyu?
Hayır.
Y, Y S B G.
Online'a gir. Arkadaşlar biz oyuna katılıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar, oyun başlıyor şu anda. Abi hazır mısın?
Tabii ki de. Az önceki intikamımı alacağım.
Abi ben orada ayı gibi saldırdım. Hatırlıyorsun değil mi?
Vay be, hiç hatırlamıyorum.
Ya. E şu ne ya?
O kargoyu ben alacağım Çağan.
Yuh. Kargo mu? Ben alacağım. Arkadaşlar bu arada o madenleri topladıkça şey altta bakın bloğumuz var.
Aynen. Ondan işte.
Minecraft'taki gibi onlar artıyor. Duvar yapıp kendimizi koruyabiliyoruz değil mi abi?
Aynen.
Ama alan alan tabii ki de söküyor ya. Ay gibi. Ama kontroller çok zor ya. Mesela zıplama abi.
Bence çok basit.
Yani bana biraz zor geliyor.
Yani evet.
Değil mi?
Ya bence çok basit ama neyse.
E tamam da alan geliyor mu?
Sen alan yukarıda.
Aha şimdi geldi. O kargo benim olacak.
Çok güzel.
Buldum ki ben. Yok bulmamışım. Çok sevindi abi.
Çabuk.
O kargo nerede? Şu bombayı da alayım.
Şu an benim yanımda kargo.
Ne?
Kırıyorum.
Buldun mu?
Çok da.
Anam alan geliyor. Abi video video lan.
Minigun geldi şu an.
Abi ya anladık biliyorum.
Minigun geldi. Taramalı var ya, bayağı taramalı. Gel buraya Çağan, sen şimdi bittin işte.
Şunu çabuk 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 kır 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 kır.
Sen kesin bittin.
Anam alan geliyor.
Ben yukarıda duruyorum şu an. Hiç sıkıntı yok bende.
Bende var. Alan geliyor. Ölüyorum ölüyorum. Anam anam.
Ölme çabuk. Yukarı çık.
Anam anam.
Yukarı çık.
Çıkamıyorum.
Çık çık, bir şey olmaz.
Güvenli bölgeye geçemiyorum.
Ya geçersin, ne olacak? Geç çabuk.
Geçtim. Ödüm patladı. Şunu da kırayım.
Neredesin sen?
Aa kargo geldi. Yanıma da gel. Abi yanıma geldi. Kargo.
Aha.
Ana bunu ben alacağım. Bomba çıktı ya. Ya sen bana tarıyor musun? Ben de ne yapıyorum? Diyorum.
Ah, aldım kargoyu.
Ka abi kamonlayacağım seni. Gel buraya.
Come on. Come on, come on.
Boşa bomba attım. Nasıl çıkacağız? Abi nasıl çıkacağız?
Ne bileyim kardeşim.
Şuradan şöyle mi?
Ya çık işte bir yerlere.
Çıktım.
Ben şu an en yukarıdayım galiba.
Uf. Kim?
Yes, yendi.
Ya. Benim canım çok az kalmış. Daha alana gelmiştim.
Ya oha. Çünkü ben azalttım acımda.
Evet. Ama alana da geldim ben yani.
Ay.
Oyuna katıl de. Dedim mi?
Tek, abi tekrar videoyu durduruyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar abi.
<laughs> Anlamsız bir cümle oldu ama.
Tamam hadi hadi.
Videoyu durduruyorum. Oyuna girince başlayacağım. Arkadaşlar girdik. Abi hazır mısın?
Dur dur durdurmadım değil mi?
Soruyu sormaktan bıktım.
Oldu mu?
Ne oldu? Yağma var, ölüm yok mu?
Tamam, bundan sonra, bundan sonra bir kere daha oynayalım sonra tamam.
Ne?
Bence. Ya videoyu kapatalım sonra da bence.
Arkadaşlar bir tur daha oynayalım. Video bitiyor. Ne? Abi ne diyeceğimi biliyorsun sen. Bir şey söyleyeceksen söylersin. Tamam mı?
Tamam tamam. Senin o gerizekalı sözün. Değişik değişik sözlerim var. Oh yeah. Get up the way.
Abi şey kargo düşmedi değil mi?
<laughs> Niye söyleyeyim?
Ya kesin o kargoyu alıyor şu anda.
Yo. Gider misin sen?
Saldırı başladı. Vır. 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 Bomba atıyor adama bak.
Sakın gelme tamam mı? Acayip kötü canım kaldı.
Aha kargo o tarafta. Hadi kargo. Neredesin?
Sağlık, sağlık yapayım da bari ölmeyeyim.
Aha kargoyu buldum. Abi kargoyu buldum. Kırıyorum. İh, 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 ih. Ya biraz da hızlı kırsan. Şaşardım. Ya el bombası ne alaka? El bombası ne alaka?
Yendim.
Ya el bombası çıktı abi. Troll, troll oyun sanki ya. Keşke benim de karakter olsa. Abi bu arada kutu nasıl yapıyoruz? Kutu nasıl alıyoruz? Abi. Abi kutu nasıl alıyoruz?
Marshmallow mahsus.
Ya bende de bir tane karakter var.
Hadi.
Abi,
Bas. Oyuna katıl be. Durdur şu videoyu artık.
onlar. Arkadaşlar durduruyorum gene.
Dur artık arkadaşlar.
Ya <laughs> tamam. Arkadaşlar girdik. De.
Vay be. Hiç bilmiyorduk gerçekten.
Abi sorayım mı o soruyu? Hazır mısın?
Sorma artık.
Soracağım.
İyi sor da döveyim seni.
Oha.
Şu anlamsız soruyu sorma.
O değil. Ana. Ya evet arkadaşlar. Ya bu burada kalsın abi. Ya ya videonun en sonunda bile lanete kapılıyorum abi.
<laughs> Tamam hadi hadi.
Teyzem aradı, ne alaka?
Ya tamam hadi.
Üf. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.